Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben PUBG Mobile'e iPad görünümünü kullanarak oynuyorum. Şimdi bazı arkadaşlar da öyle oyun yapmak istiyor. Bu yüzden ben bu videoda size ipad görünümü nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar videonun ilk önce videonun açıklama kısmında linkini koyacağım. Gireceksiniz ama buradan değil. Buradan girmeyeceksiniz. Google kapatalım şimdi. Gameloop'u açtınız. İki farklı yöntem var ipad görünümü yapmak için. İlk önce ayarlar kısmından bunu ben kanalıma bakarsanız kanalımda ipad görünümü yapma var. Oradan izleyip siz de yapabilirsiniz. Çözünürlüğü değiştiriyoruz. Buradan değiştirip ipad görünümü yapıyoruz. Ama şimdi biz bunu yapmayacağız. Şimdi program üzerinden ipad görünümü yapacağız. O videoyu da ayarlardan nasıl yaptığımı açıklama kısmına da koyacağım. Oradan da izleyip Gameloop'u programsız ipad görünümü olarak yapabilirsiniz. iPad görünümünde oynayabilirsiniz. Şimdi bu kısım açıldı değil mi? Bu kısım açıldığı zaman geri çıkıyoruz. Geri çıktıktan sonra arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız paylaştığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Bir de izlediğiniz videoları beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Klavyemizden F9 tuşuna bir kere basıyoruz. Bastıktan sonra tarayıcımıza giriyoruz. Şimdi siz tarayıcıda benim YouTube kanalıma giriyorsunuz. Bu videoyu buluyorsunuz ve verdiğim linke giriyorsunuz. Buradan iPad View'i böyle tıklıyorsunuz. Hemen zaten burada iniyor. Tamam mı? İndikten sonra tıklıyorsunuz, yükle diyorsunuz. Ben bir daha yapayım. Uygulama yüklendi. Aç diyoruz. Açtıktan sonra Enter Case diyor. Arkadaşlar case zaten gözümüzün karşısında. Burada gördüğünüz şeyler var ya, D, Y, N, O, O, O 3 büyük harflerle buraya yazıyoruz. Yazdık mı? Login diyoruz. Hemen Global'ın zaten görüyorsunuz Global. Global'a bir kere tıklıyoruz. Görüyorsunuz done diyor. Şimdi bunu kapatmak istersek de zaten stop diyeceğiz ve kapatacak. Tamam mı? İsterseniz bunu da kapatayım buradan. Yeniden PUBG Mobile'ı açalım. Evet arkadaşlar, PUBG Mobile açılıyor. Hemen açılsın zaten. Ben başka bir işlem yapmamıza gerek var mı? Zaten şimdi onu göstereceğim.
Bir de arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız önceki yayında söylemiştim, anlatmıştım. TC Games ile bir telefondan, bilgisayar üzerinden klavye ve mouse'u telefona bağlıyorsunuz ve PUBG Mobile oynuyorsunuz. Böylece sizinle eşleşen, sizinle karşınızdaki rakipler bile mobil oyuncu oluyor. Sadece siz klavye ve mouse ile oynuyorsunuz. Bu da çok büyük bir avantaj gerçekten. Gördüğünüz gibi şu an iPad görünümündeyim. Bir de şunu eğlence parkına gireceğim, bir bakacağız. Bunu zaten silah sekmesinden ben biraz oyunun sesini kısacağım. Benim sesimi duyun diye. Bunun ne kadar güzel olduğunu, neden böyle oyun yapıyorum? Çünkü hem yayın yaptığım zaman veya video çektiğim zaman çok büyük ekran gözüküyor ve çok güzel gözüküyor her şey. Çok net gözüküyor. Bu yüzden böyle oynuyorum. Şu an zaten siz görüyorsunuz. Bu yüzden iPad görünümü benim için, benim işimi kolaylaştırıyor. Mesela ben facecam koyduğum zaman bu kısma normalde benim karakterin, normalde eğer olsaydı benim karakterim bu kısmını alacaktı yani. Bu karakteri biraz geride olacaktı. Ama şimdi koyduğum zaman boş bir yerde olacak. Hem çok güzel görüntüyü size aktaracağım, hem de kendim güzel bir oyun deneyimi yaşayacağım. Şimdi M416'yı alalım. Oynadığımız silahlardan. Bir de ne var? Ne alalım? Şimdi siz ne seviyorsanız onu kullanın yani. Bir de ne alayım ya? Tamam, AK alacağım. Nerede AK? Evet. Sadece bunu gösteriyorum. Videoyu izlerseniz gerçekten sonuna kadar tabii izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bir de arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi ben biraz oyunun sesini vereceğim. Siz bir şeyler duyun yani. Mesela 3x alayım, 4x alayım. Bir de 6x aldım mı ben zaten? Evet almışım. Buna gerek yok. Evet. 3x'ta M416'yı buraya atalım bakalım. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel, çok mükemmel. Şimdi AK'yi 3x'ta deneyeceğim. Normalde tabii AK böyle değil. Hemen mesela böyle olacak. Bak böyle gidiyor. Değil mi? Bir de biraz ayar yaptığınız zaman çok güzel hassasiyetiniz oluyor. Yani mesela 6x bakalım.
Yani hem bu açıdan hem de böyle geniş ekran olması, iPad görünümü olması çok güzel. Ben çok seviyorum. Hem de yayın video çekerken benim çok işime yarıyor. Yani videoyu uzatmanın bir manası yok. Zaten uzatmaya gerek de yok. Şimdi bunu yaptınız mı? Başka bir şey yok yani. Oyun içi böyle oynayacaksınız. Tamam. Çok güzel oyun deneyimi yaşayacaksınız. Diyelim ki bu düşman. Neredesin? Yani işte böyle. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.